Gölgelerden çıkan gizemli yaratık, devasa kanatlarını açıp salonu karanlığa gömdü. Çuku'nun kalbi deli gibi atarken, kedisi korkusuzca ileri atıldı. Aslan kükreyerek yaratığı oyaladı, pençelerini hazırda tutuyordu. Fil hortumunu kaldırıp taşları savurdu. Yaratığın dikkatini dağıttı. Çuku arkadaşlarına bakarak, "İzleri takip edelim, birlikte başarabiliriz," diye fısıldadı. Çuku ve kedi, parlayan izleri takip ederek taş merdivenin başına geldiler. Her adımda damlayan suyun sesi yankılanıyor, duvarlardaki tuhaf çizgiler hareket ediyormuş gibi görünüyordu. Aslan ve fil arkadan destek veriyor, gerektiğinde Çuku'yu koruyordu. Yaratık kanatlarını çırparken gölgeler her yere yayılıyor, maceranın heyecanı giderek artıyordu. Merdiveni tırmandıklarında gizemli bir geçide ulaştılar. İçeriden hafif bir ışık sızıyor, taş duvarlarda eski yazıtlar parlıyordu. Çuku durup yazıtları inceledi, kedisi yanında mırlayarak onu cesaretlendirdi. Fil hortumunu hazırda tutuyor, aslan her an saldırıya geçmeye hazır bekliyordu. Bu geçit, ışıklı taşın sırlarını ortaya çıkaracak ve maceranın en kritik anını başlatacak gibiydi. Hikayenin devamı için beğeni bırakıp abone olun.